Herkese yeniden merhaba. Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle göbek yağlarını parçalayan, aşırı zayıflatan, müthiş bir şekilde kilo verdiren tarçınlı kahve tarifini paylaşıyorum. Neden bu kadar iddialı konuştuğumu tarçınlı kahveyi içtikten sonra anlayacaksınız. Bu kahve sayesinde binlerce kişi hızlıca kilo verdi. Tarçınlı kahve, tokluk hissi sayesinde açlığı hissetmeyip fazla yeme isteğini keser. Özellikle idrar söktürücü olan kahve bol suyla birlikte tüketildiğinde vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Vücuttaki yağ yakımı için üç temel şart vardır. Kan şekeri dengesini sağlamak, yeterli miktarda protein almak, yeterli miktarda kalsiyum almak. Sözü daha fazla uzatmadan dilerseniz bu müthiş kahvenin yapımına başlayalım. Öncelikle cezvenin içerisine bir fincan su ilavesi yapalım. Yarım çay kaşığı tarçın. Tarçın hem kan şekerini dengeler hem de kişinin aşırı tatlı yeme isteğini önler. Bir tatlı kaşığı dolu dolu Türk kahvesini ilave edelim. Kahvemizi kaynatmadan önce güzelce karıştıralım. Ben Türk kahvesini kahve makinesinde hazırladım. Siz dilerseniz cezvede de hazırlayabilirsiniz. Tamamen tercih sizlere kalmış. Tarçınlı kahveyi nasıl tüketmeliyiz? Kısaca sizlere onu anlatmak istiyorum. Gerçekten hızlıca kilo vermek istiyorsanız sabah kahvaltıdan yarım saat önce ve akşam yemeğinden yarım saat önce günde iki kez olmak üzere bir fincan tarçınlı kahve tüketebilirsiniz. Tarçınlı kahveyi kaynatmıyoruz. Kabarır kabarmaz fincana aktaralım. Küçük bir not eklemek istiyorum. Kronik rahatsızlıkları bulunanlar, kalp, tansiyon, şeker, tiroid gibi sorunları olanlar, özellikle hamile ve emziren anneler doktoruna danışmadan içmelerini önermiyorum. Tarçınlı kahve ile ilgili görüşlerinizi lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın değerli takipçilerim. Umarım tarçınlı kahveyi sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.